Falan diye.
Hoşlanıyorum demedim ben. Sadece aranızdaki e, sevginin bitip bitmediğini.
Murat abi artı başkalarına da söylemişsin. Bak ben sana tek iki kelime söyleyeceğim. Bak ben haksızım.
Ben sana karşı bir şeyler hissetmiyorum.
Bak Başak, bak ben sana söylüyorum.
Hani sadece
Ailenden özür dilerim. Tabii özrümü de kabul etmeyecekler biliyorum. Ama bunun da farkına varmalarını isterim. Gerçekten dün ben senin yanında otururken gördüm bak otur oturmaz bana geldi laf attı Selçuk. Fark ettin mi? E ben de ya bir dinle sen, sen şimdi girme araya.
Bak ben...
Dur bir dakika bekle, Başak abi anlatsın.
Gelip bana laf attı. E ben de duramadım yerimde, anladın mı? Ben sessiz kalmayı tercih ettim aslında. E bana laf attım, altında mı kalacağım Başak? E tamam bozuldum, bana söyledin Nurat dedim bak muhatap olma dedin. Ama bana laf attıkça ben duramadım, laf attım. Sadece bu. Başka benim sana karşı bir yanlışım olmadı ki. Biz tanıma sürecindeydik. Ben sana duygu anlamında yaklaşmadım. Yani hiçbir şey yapmadım sana. Bir gün yani bir günlük bir görüşmemiz oldu sadece. Beş dakika yani. Ben sana bir saygısızlığım olduysa söyleyebilirsin. Sana saygısızlığım ne oldu? Burada konuşmam oldu. Bak sana haksızlık yaptım. Senden özür dilerim. Bak sen burada dün ağlayarak çıktın. Ben Seda ablanın gittim. İki kelime söyledim ona ben.
Evet, evet.
Ben öyle gerçekten kimsenin duygusu oynayacak kadar karaktersiz bir insan değilim. Onu da söyleyeyim. Ki benim de gerçekten bir tane kız kardeşim var.
Yapmaz benim çocuklarım.
Her şeyden önce onu düşünüyorum. Onu söyleyeyim size.
Ya Başak sen de anlamadım. Sen bu koltuğa oturdun. Adam daha bir saat geçmeden direkt o koltuktan geldi. Evet dedi Başak böyle böyle böyle.
Benim şu anda görüştüğüm kızla muhatap olma.
Ondan sonra bak bir, bir saat içinde o zaman sen de burada muhatap ol.
Şş, önüne bak hey. Şş, önüne bak.
Ya konuşma ya.
Önüne bak.
Güzel konuşun, önünüze dönün.
Nurullah, Selçuk.
Evet.
<clears throat> Şimdi neden Başak'ı yanıma çağırdım biliyor musunuz? Başak zaten orada oturmak istemiyor ve gitmek istiyor, e, evine dönmek istiyor. Ben de Başak'ı bırakmak istemiyorum. Ee, Uğur abisi de ben de e, biraz onunla dün reklam arası da konuştuk ayaküstü.
Evet.
Pırıl pırıl bir genç kızımız ve biz Başak'ın bizimle devam etmesini, kalmasını istiyoruz. Onun için buraya çıkardık. O e, Nurullah'a hayır dese de e, burada kalmanı istiyoruz Başak'cığım.
Yine devam et. Kısmet bu işler. Seni evlendirmek istiyoruz biz.
Biz istiyoruz ve seni, bak yaklaşamıyorum hastayım diye öpmek istiyorum seni ama kalmanı istiyoruz, olur mu?
ben gitmek istiyorum abla.
Belki birkaç gün sonra gelirsin kafan.
Aynen, biraz dinlenmek istiyorum ben.
Nurullah'a kesinlikle hayır.
E, tabii ki de olumsuz.
Peki, tamam çocuğum. Evet. Nurullah bunun böyle olduğunu ve olacağını biliyordun. Dünden e, Başak'ın bu tavır koyduğu belliydi.
Abla ben ona karşı gerçekten saygısızlık yaptım bak ben söylüyorum. Ben ondan özür de diledim ama benim ona o tek bir saygısızlığım var. Karşı tarafla muhatap olmamdı.
Evet. E,
Evet.
Nurullah'ın bu saatten sonra yapacağı tek şey ne biliyor musun abla? Serkan Kaya'nın bir şarkısı var ya, Kala Kaldım diye. O şarkıyı sabahtan akşama kadar dinlesin.
kala kaldımın orasını gir Coşkun. Kala kaldım Nurullah için.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Bak dinle şimdi, bak dinle
Sabır sabır bekle sen.
Sadece orası ama.
dinle dinle bak.
Sadece kala kaldım. Nurullah için gelsin.
Bak.
Kala kaldım kışın ortasında yine, yine aldandım sonu Bile bile cennetten kovuldum isyan ede ede. Hiç utanmıyor.
yirmi dört saat sen bu şarkıyı dinle. Şimdi yayın bittikten otele git, hatta hafta sonu da bu şarkıyı dinle.
Tarzım değil Selçuk.
Songül ne düşünüyor bakalım?
Klaplardayım ya her gün.
Dur bir kavga etmeyin. Songül, Selçuk diyor ki sen bir bıraksan diyor Nurullah'a, yakamızı bıraksan diyor, ben seni unuttururum Solmaz'a diyor.
Neden bıraksın ki?
Aha.
Nasıl yani?
Neden bıraksın? Dün, hele ki dünkü yaşananlardan sonra Nurullah bence bırakmaz herhalde.
Bırakma.
Ben olsam bırakmam. Yani biraz yaptıklarınızın arkasında durun.
Ben
Şu dün, dünkü yaptıklarınızı artık gerçekleştirin. Ben konuşmak istemiyorum.
şimdi dışarıda olanları buraya yansıtmanızı hiçbir şekilde istemiyorum. Bu bir. İki, ben her zaman arkasından gittim onun. Hala da gitmeyi tercih ederdim ama hala bana karşı hiçbir fedakarlığı yok. Oturduğu gibi kalsın orada, tamam mı Songül? Başka bir şey demiyorum ona.
İyi de sana bak kendi bir şeyler söyleyemedi ama şar- oynadığı şarkıyı dinlediniz mi bilmiyorum ama oynadığı şarkıda onu bakın otelde bile çalıştı. Hani şarkıyı çok böyle beynine hapsetti.
Ama neticede oynadı.
Tamam oynadı ama oynadığı şarkıda bile Nurullah'a vardı, anladınız mı?
Sorunumuz zaten oynamak, dans etmek.
Buydu yani mesele.
Solmaz işin çok zor. Onun da zor. Dün de söyledim.
Aynen öyle. Ama artık bugün de artık bugün de onu dinledim. Artık yoluma bakacağım.
Yani bir bıraksa ben o kızla hani bir o Solmaz diye baş başa bir konuşsam ama nerede?
Yolun açık olsun Solmaz.
Şimdi e, Solmaz'ın e, oynadığı dans figürü tulumba. Bizim e, arkadaşlarımız Özkan bile bazen en arkaya gidiyor hocanın arkasından. Solmaz burada oynarken o da orada oynuyor. Tulumba e, roman dansında bir figür. E, bizim Ahmet amcamız da tulumba konusu hakkında yorum yapmış. <laughs> Görelim mi?
Allah Allah. Ahmet amca.
Evet.
Hayırdır inşallah. Buyurun.
Ahmet amca kim ya?
Aha bak tulumba.
Ya ondan aile olmaz. Ben gitsem kendi. Ha bak. Ulan bak hakikaten çıktı bak. <laughs> Kurbağa çıktı. <laughs>
Sana mesaj veriyor, gördün mü? Olmaz diyor.
Orada Ahmet amca da söylüyor, buradan saygı duyuyorum. Gerçi beni çağırdı yanına Seda abla. Vaktim olmadığı için gidemedim. Buradan özür dilerim. Ellerinden öperim hatta. Bunu hala kimse farkında değil Seda abla. Bir şeyin farkında değil. Bana herkes dedi Solmaz'ı bırak. Bütün herkes, bütün dünya dedi bırak.
E bıraktın işte, daha ne uzatıyorsun?
Bir dakika bir şey söyleyeyim ondan sonra gir Solmaz. Ama ben ne yaptım Seda abla? Yani bırak hani birimizi yargılamaya başladılar. Kimse kimseyi yargılayamaz Seda abla. Ben sevdiğimin arkasından gittim mi? Gittim. Emek verdim, mücadele ettim.
Ben de gittim mi gittim ama bu saatten sonra da gitmeyeceğim.
Sen özel odaya git o zaman. Al Selçuk'u özel odaya git.
Özel odaya da gitmiyorum.
Al.
Selçuk'la da olmayacak. Selçuk'la zaten aşk anlamında olmaz. Selçuk'un karakteri on numara.
Olur olur sen al onu da özel odaya git.
Bu seni ilgilendirmez hiçbir şekilde de. Hiçbir şekilde seni bu saatten sonra ben ilgilendirmiyorum. Köy kokulu mu?
Şey kokulu mu artık istiyorsun işte.
Sen de buna emin ol. Ben pes etmeyeceğim. İlk defa bir kız için pes etmeyeceğim. Sen de o koltukta tek başına oturacaksın.
Aha.
Sen çıkarken yenildin Selçuk, ben sana söyleyeyim.
Bak ben de sana diyorum ki ben pes etmeyeceğim. Asla hiçbir zaman pes etmedim. Bak hiçbir bu zamanda pes etmeyeceğim. Bak bekle ve gör neler oluyor.
Bak
Bak
Bekle ve gör neler oluyor.
tartışmayın. Bak bak bir şey söyleyeceğim.
bana şu anda bir dakika.
Tartışmayın. Tartışırsanız ne olacak? Bak ver.
Bu durumları daha önce yaşadığım için şu an onu anlayabiliyorum. Empati yaptığımda şu an ona hak veriyorum. Hani ben demiyorum ki Solmaz'a Solmaz ben sana aşık oldum, ben sana Nurullah'ı unutturacağım demiyorum. Hani zamanla çünkü aynı duyguları ben de yaşadım.
Benim adımı alma lan. Benim adımı ağzına alma.
Abla
Karşına bak.
Güzel konuş.
yeter ama Seda abla.
Bana bak bana. Şşt, hey. Benim ağzımı alma ağzına.
Güzel konuş.
Tamam mı?
Nurullah lütfen.
Kalbinle ilgilen.
Nurullah.
Tamam mı? Kasılma. Ne yapacaksan yap.
Kaba, kabalaşmayın birbirinize.
Sana diyorum bak, benim ağzımı adına alma, tamam mı?
Arkadaşlar canlı yayında birbirinizi tahrik etmeyin.
Söylüyorum sana.
Hey! Kendinize gelin. Evet.
Oh çok şükür Uğur'un sesini duydum.
Sakin olun ya.
Uğur ne güzel bağırdım, ben bile korktum. Oh çok şükür Allah'ım. Ha, ben de şöyle bir rahat arkama yaslanayım ya.
Evet.
Ha. Oh be. Oh be. Şu adamı da delirttiniz ya.
Evet. Güzel bir uyarı yapmışım. Canlı yayında bir daha birbirinizi tahrik ederseniz böyle.
Bana çok el kol hareketi yapıyorsun.
Bağıracağım.
Parmağını çok kaldırıyorsun bana.
Koskoca Uğur, Uğur abi bile ilk defa
Benim